Evet arkadaşlar, son sorumuzdayız. 20. sorumuz. Yukarıdaki şekilde her bir vagona en fazla 100 yolcu alabilen 4 vagonlu bir tren verilmiştir. Bu trenin vagonları ile ilgili bilgiler şu şekildedir. En çok yolcu ikinci vagondadır. Üçüncü vagondaki yolcu sayısı dördüncü vagondaki yolcu sayısının 3 katından fazladır. Birinci vagonda ise 20 kişilik boş yer vardır. Verilen bilgilere göre vagondaki yolcu sayısı en fazla kaç olur diye soruyor. Şimdi en fazla yolcu ikinci vagondaymış. Benim vagonlarım en fazla kaç yolcu alabiliyordu? 100 yolcu alabiliyordu. Demek ki ikinci vagonda, şuraya yazalım. İkinci vagonda 100 kişi varmış. Birinci vagonda ise 20 kişilik boş yer vardır diyor. O zaman benim kaç kişilik dolu yerim var? 100 kişi alabiliyordu. 20 kişilik boş yer varsa 80 kişi de birinci vagonda var. Şimdi üçüncü ve dördüncü vagon sayılır vagondaki kişi sayısına ilişkin bilgimize bakalım. Üçüncü vagondaki yolcu sayısı dördüncü vagondaki yolcu sayısının 3 katından fazladır diyor. Şimdi ben üçüncü vagondaki yolcu sayısına 100 veremem. Çünkü en fazla yolcu benim ikinci vagondaydı. O yüzden bir eksiğini, yani üçüncü vagona 99 kişiyi verirsem. Dördüncü vagondaki yolcu sayım benim 3 katından fazla. Şimdi 33 verirsem dördüncü vagondaki yolcu sayıma tam 3 katına eşit olacak ama 3 katından fazla diyordu. O yüzden 33'ün bir eksiği 32 kişiyi de dördüncü vagona veriyorum ve en fazla kişi sayımı elde etmiş oluyorum. Şimdi bunları toplarsam 100 artı 80 artı 99 artı 32 eşittir. %80'i toplarsam 180 artı 99 artı 32'den toplam yolcu sayımı ben 311 olarak buluyorum. Yani cevabım buradan A şıkkı oluyor.